Müdür bey buyurun, beni çağırmışsınız.
Aa Ahmet hocam buyurun, hoş geldiniz. Ya sizden bir ricam olacak. Benim bugün dışarıda biraz işlerim var da benim yerime bugünlük siz bakabilir misiniz?
Müdür bey ben ne anlarım müdürlükten? Ben salağım, okulu satarım valla.
Yok yok hocam, satmazsınız. Siz gayet iyi bakarsınız. Hadi ben gidiyorum, görüşmek üzere.
İyi sen bilirsin. Oğlum geçen gün iddiadan tek maça üç buçuk milyar vurdum.
Vallahi mı reis?
Vallahi lan. Ya bu teneffüs zili ne çabuk çalıyor ya. Ne, ne ara on beş dakika oldu? Necmi gel buraya.
Buyurun hocam, bir şey mi lazımdı?
Git söyle müdür bey diyor zili bir daha çalsın.
Anlamadım hocam, nasıl?
Ne nasıl oğlum? Söyle zili bir daha çalsın. Çocuklar teneffüse çıksın.
Hocam daha yeni çıktılar ya, şimdi içeri giriyorlar. Nasıl olacak?
Sana ne oğlum? Müdür ben değil miyim? Sana ne? Git söyle. Bundan sonra teneffüs bir saat, dersler yirmi dakika olacak. Git söyle. Git içeridekileri söyle.
Hocam öyle bir şey olur mu ya, lütfen.
Lan çık git lan.
Tamam gidiyorum.